Yeni bir videomdan herkese selamlar, saygılar, sevgiler olsun değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Malatya'nın Battalgazi ilçesine geldim. Bu bölgeyi biraz sizlerle paylaşmak istemiştim. Battalgazi'nin bir diğer ismi Eski Malatya olarak geçiyor arkadaşlar. Eski Malatya Meydan Çarşısı olarak böyle bir mekan kurulmuş buraya arkadaşlar. İleride görmüş olduğunuzda Battalgazi'nin camilerinden birisi. Tam merkezde konumlandırılmış camilerden arkadaşlar. Şimdi burada en önemli mekanlardan birisi olan Kervansaray'a doğru ilerleyelim arkadaşlar. Battalgazi'nin belli mekanlarından birisi, belli yerlerinden birisi Kervansaray arkadaşlar. Orayı bir şimdi beraber gidip görelim arkadaşlar. Burası meydan arkadaşlar. Karşı tarafta da Kervansaray var arkadaşlar. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Yukarıda da arkadaşlar yazıyı görebiliyorsunuz. Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı olarak geçiyor bu. Battalgazi ilçesinde yer alan böyle bir kervansaray. Burası ilk dış kapı kısmı arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şimdi içeri kısma doğru ilerleyelim arkadaşlar. Kapı girişi burası böyle. İç kısma doğru ilerliyor arkadaşlar. Burada Osman Bey ile ilgili bir özgeçmiş bırakılmış arkadaşlar. Yine sol kısımda da Vahdettin'e yönelik böyle bir özgeçmiş bırakılmış.
Evet, şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama büyük ihtimal bir tadilat söz konusu. Depremden az hasar alan ilçelerden birisi yine diyebilirim. Evet, bu kısım kapatılmış arkadaşlar. Demek ki burada bir çalışma yapılıyor illaki. Ondan dolayı kapatmışlar. Böyle devam edip gidiyor arkadaşlar ileriye doğru. Karşı kısmı da yine kapalı olan yerler var ama ilk girişteki gibi arkadaşlar padişahlara yönelik Orhan Bey'in burada özgeçmişi bırakılmış. Burada yine 1. Bayezid öyle ayarlanmış arkadaşlar. Tarihe yönelik bazı açıklamalar bırakılmış arkadaşlar Kervansaray'ın bu kısımlarında. Evet. Malatya'ya gelenler Battalgazi ilçesini ziyaret etmelerini tavsiye ederim arkadaşlar. Battalgazi ilçesine de geldiğiniz zaman değerli arkadaşlar illaki Kervansaray'ı ziyaret etmeden gitmemenizi öneririm. Burada Osmanlı kahvecisi diye geçiyor arkadaşlar. Böyle bir bölüm yer almakta arkadaşlar. Burası oyuncakçı ve sahaf bölümü olarak Yine yorgancı ve terzi bölümü olarak burası geçmiş arkadaşlar. Böyle o dönemin simgeleri yansıtılmaya çalışılmış. Evet, burası berbermiş. Kalaycı diyor arkadaşlar. Burası da kalaylama. O dönemin materyallerini arkadaşlar böyle kalaylamaya yönelik bir mekan böyle oluşturulmuş arkadaşlar. Bir diğer kısma geçtiğimiz zaman Semerci diye yer alan şöyle bir mekanla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Burası da Semerci diye geçen mekan. İç kısımlarda yer alan materyaller, malzemeler bu şekilde arkadaşlar. Evet, yan tarafta ne varmış? Şimdi bu bölgeye bakalım arkadaşlar. Burası da marangoz bölümüymüş arkadaşlar. Marangoz bölümü olarak ayarlanmış ve yansıtılmış arkadaşlar. Evet, yan tarafa geçtiğimiz zaman demirci mekanı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Demirci mekanı da böyle bu şekilde ayarlanmış. Yine materyaller yerleştirilmiş. Çırak ve ustanın simgesi de müthiş bir şekilde yansıtılmaya çalışılmış arkadaşlar. Evet, nalbant bölümüne geçelim. Burası nalbant bölümü olarak ayarlanmış mekan. Ve burası da ciddi olarak şimdiye dek geldiğimiz yerlerin en müthişleri arasında diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten bu güzel inşa edilmiş. Hani şu karakterlerin gerçekten verdiği mesaj bayağı etkili olmuş arkadaşlar. Bu şekilde bende bir etki oluşturdu. Evet, şimdi bir yan tarafa geçtiğimiz zaman da arkadaşlar Yemenici diye bir mekan.
Evet, şöyle yazıyor arkadaşlar burada. Yemenici diyor. Böyle bir mekanı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, kervansarayımız da arkadaşlar böyle. Dış kısımda deve olarak bunlar ayarlanmış. Bunlar da güzel bir etki oluşturmuş arkadaşlar. Malatya'mızın Battalgazi ilçesinin Kervansarayı da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.